İstanbul Pendik Kurtgöl Spor Salonu'ndan selamlar, sevgiler. U yirmi üç İstanbul Erkekler Ferdi Boks Şampiyonası yetmiş beş kilo yarı finalinde kırmızı köşede Önder Ozan Güzel, mavi köşede Muhammed İşin karşısında. Maçın orta hakemi Ahmet Tevfik Koçak. Evet Zeki, Zeki Hocam buyur.
Evet, bu siklette e, on sporcu var. Her iki sporcu da birer maç kazanarak yarı finale çıkmışlar. E, bu maçı kazanan finale çıkacak. Her iki sporcuya da başarılar diliyoruz.
Evet, kırmızının güzel vuruşları var hocam. Karaciğer az önce güzel bir karaciğer vurdu. Mavi de gayet kontrollü. Sol sağ sol direkler uzaktan kontrol ediyor rakibini.
Evet.
Fakat eller çok aşağıda mavinin. Sağ direk. Çok açık oynuyor hocam mavi. Her an sıkıntıyı. Oo, bir tane çeneye çok mu?
Evet, çeneye iki oldu.
Oo, ikinci yumruğu aldı çene, çeneye.
İki oldu.
Evet.
İki oldu.
Kırmızı hiç affetmiyor hocam. Çeneden çok iyi yakalıyor. Fakat mavi buna bir önlem alması lazım.
Elini kaldıracak. Başka yolu yok.
Evet. Hala, hala mavinin eller aşağıda duruyor. Kırmızı çok temkinli. Her an yakalayacak gibi hocam. Çok güzel sol, sol kroşe. Kırmızıda. Oo, sağ direk. Sol kroşe. Oo, sol kroşeyle avladı rakibini. Dedim hocam ben size.
Çene ucunu buldu.
Çene, çene çünkü çok açıktı hocam. Çok açıktı. Çok açıktı hocam.
Çene ucu,
Direkt avladı.
çene ucunu buldu.
Evet. E, doktor, doktor takip et diyor.
Ha, burada rutin muayenesini yapıyor. Bu maçın sonucunu değiştirmezdi doktorun yaptığı. Sadece e, beyinde yahut da şeyde hasar varsa hastaneye sevk edecek.
Hasar var mı yok mu ona bakıyor. Evet.
E, şükür öyle bir şey yok anlaşıldığı kadarıyla.
Evet. Evet.
Öyle bir durumu yok.
Evet. Evet.
Sadece knockout oldu.
Şimdi anlamadım. Şimdi antrenör de ne oldu? Niye bıraktın der, der gibi. E, kardeşim nakavt oldu. Nasıl bir bırakacak ki başka türlü? Nakavt olduktan sonra şimdi zorla oynatamazsın e, e, sporcuyu yani. Öyle bir kural yok hocam.
Güzel.
Evet, e, hakem her iki sporcuyu da ringin ortasına davet ediyor. Evet, bu sikletin tur atlayanı kırmızı köşede Önder Ozan Güzel oluyor. Kardeşimizi tebrik ediyoruz. Evet, resmi sonuç da şimdi şu anda e, hakem tarafından teyit edildi. Evet, bu maçta burada sona eriyor.